Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ünite dört ile ilgili sorulardan oluşan testlerin çözümlerini yapmaya çalışacağız. Öncelikle ünite değerlendirme dördün çözümlerini yapacağız. Toplamda on bir tane sorumuz var ve sorumuz şöyle arkadaşlar. İlk sorumuz. Aşağıdaki trafik levhalarından hangisi yasaklama anlamı taşır? Tabii ki park yapılamaz, yani yasaklama anlamı olacaktır. Çünkü daire yuvarlak olanlar deva, e, yasaklama anlamı taşıyordu. Aşağıdakilerden hangisi yayaların uyması gereken kurallardan biri değildir? Kaldırımın sağ tarafından yürünmek. Karşıya geçerken alt, üst, alt ve üst geçitleri kullanmak. Yaya geçidinde yayalara öncelik, yaya geçidinde yayalara öncelik mi vermek? Hayır canım, zaten biz yayayız yani. C şıkkı. O araçların, sürücülerin uyması gereken bir kural. He, biz yayayız zaten. Yaya geçidinde niye yayalara öncelik verelim? Biz yayayız, kendimiz yayayız yani. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Çocuklar arabanın arka koltuğunda oturmalı ve emniyet kemeri takmalıdır. Doğru. Araçlara yeşil ışık yanarken karşıya geçebiliriz. Hayır. Yanlış. Bize yeşil ışık yanarken karşıya geçebiliriz. Araçlara değil. Araçlara yeşil ışık yanıyorsa ara-, araçlar yolda devam ediyordur. Bizim yoldan karşıya karşıya geçmemiz çok tehlikeli. Devam ediyoruz. Aşağıdaki görsellerin hangisindeki durum bir kazaya sebep olabilir? Yani herhalde A şıkkı. Burada sabun düşmüş ama, değil mi? Aynen. A şıkkı. Yukarıdaki ifadelerden kazaya sebep olabileceğinden kutuları boyandığında sonuç hangi seçenekteki gibi olur? Çakmakla ocağı yakmaya çalışmak, kardeşimizle top oynamak, caddede paten sürmek. Yani baştaki ve sondaki diye düşünüyorum. C şıkkı. Kardeşimizle top oynamakta bir sıkıntı yok ama caddede paten sürersek kazaya sebep verebiliriz. Yukarıdaki acil durumlarla ilgili birimler eşleştirildiğinde sonuçtaki hangi seçenekteki gibi olur? Hırsızlık olduğunda polis ara, polisi ararsın, yangın olduğunda itfaiye ararsın, yaralanma olduğunda ambulans ararsın. Yani hangisi oldu? C, B şıkkı mı? B şıkkındaki gibi oldu. Aşağıdakilerden hangisi acil durumlarda arayabileceğimiz telefon numarasıdır? yüz on iki. Aşağıdaki durumların hangisi ailemize ya da yetkililere bildirmemize gerek yoktur? Tanımadığım insanlar bize zorla bir şey yaptırmaya çalıştığında aman Allah'ım çok tehlikeli, hemen bildireceğiz. Arkadaşlarımız bize tehlikeli bir şey yapmayı teklif ettiğinde hemen bildireceğiz. Teneffüs arkadaşlarımız bize oyun oynamayı teklif ettiğinde bildirmemize gerek yok. Teneffüs zaten okuldayız. Herkes okulda bir oyun oynar. Bize de oyun oynamayı teklif ediyoruz. Arkadaşlarımız bir de teklif ediyor. Tanıyoruz zaten. Sıkıntı yok yani.
Aşağıdaki davranışlardan hangisi doğru değildir? Tanımadığım biri bana para vermek istedi. Nazikçe reddettim, hemen oradan uzaklaştım. Kesinlikle doğru. İnternet ortamında biriyle tanışıp arkadaş oldum. Fotoğraflarımı ve telefon numaramı ona gönderdim. Eyvallah. Çok kötü. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Yani niye gönderiyorsun? Tanımadığın biri yani. Ya tam tanışmışsın ama ne yapacağı belli değil ki. Tabii canım. Babamı tanıdığını söyleyen biri beni arabayla eve bırakmayı teklif etti. Reddedip oradan uzaklaştım. Aynen. Babamı tanıdığını nereden biliyorsun? Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Deprem sırasında hayat üçgeni oluşturmalıyız. Evet. Bir yere hırsız girdiğini görsek hemen polisi arayıp haber vermeliyiz. Doğru. Sel olursa suda ilerlemeye çalışmalıyız. Yanlış. Sel olursa ne yapıyorduk? Yüksek bir yere çıkıp yetkililerden yardım istiyorduk. Boğulabiliriz yani. Sel tehlikeli olabilir. Yani miktarını bilmiyoruz ki. Aşağıdaki durumların hangisinde kask, dizlik ve dirseklik takmaya gerek yoktur? Burada var. Burada var ama burada yok yani, gerek yok. B şık. Dikkatli bir şekilde kay sadece yeter. Evet, burada da arkadaşlar yeni nesil soruları çözmeye çalışacağız. Burada da zaten kaç sorumuz varmış? dört soru. Ama hepsi birbiriyle alakalı mı? Evet. Yukarıdaki doğru yanlış etkinliğini yapan üç öğrenci ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Bartu bu etkinlikte iki yanlış yapmıştır. Nisan yani Bartu'nu bakalım. Bartu. Tanımadığım insanlara kişisel bilgilerimizi verebiliriz. Yanlış yapmış bunu. Kendimiz ve arkadaşlarımızın güvenliğini önemsemeliyiz. Doğru. Tanımadığım insanlardan her şeyi kabul edebiliriz. Yanlış. Tamam, bunu doğru yapmış ama. Trafik kurallarına uymak yasal zorunluluktur. Doğru. Trafik işaret ve anlamlarını bizim bilmemize gerek yoktur. Yanlış demiş buna. Bunu doğru yapmış. Bu olmaz. Tanımadığım insanlara kişisel bilgilerimizi verebiliriz. Yanlış. Kendimize ve arkadaşlarımızın güvenliğini önemsemeliyiz. Doğru, yanlış. Bu da bunu yan, bunu doğru yanlış yapmış yani. Tanımadığımız insanlardan her şeyi kabul edebiliriz. Doğru demiş. Hayır, yanlış. Trafik kurallarına uymak yasal zorunluluktur. Doğru. Trafik işaret ve anlamlarını bizim bilmemize gerek yoktur demiş. Yanlış. Ama B şıkkı arkadaşlar. B. Bu ikisi yanlış. İkisi yanlış. Evet. İkisi yanlış. Devam ediyoruz. Nisan'ın etkinliği olabilir. Nasıl bakacağız ki şimdi buna ya? Nisa bu etkinlikte bir yanlış yapmıştır. Bir tanesi yanlış olacak sadece.
Yanlış. Bak şöyle yapalım biz. Biz doğrularını yapalım. Biz doğrularını yapalım. Evet. Yanlış. Doğru. Yanlış. Yanlış doğru. Yanlış doğru yanlış. Böyle olması gerekiyor. Yanlış doğru. Yanlış doğru yanlış. Böyle olması gerekiyor. Tamam. Şimdi Nisa kaç tane yanlış yapmıştı? Nisa bir. Ceren hepsini doğru yapmış. Ceren'in böyle olacak o zaman. Ceren yanlış doğru. Ceren. Yani hangisi olamaz diyor. İlginç yani. Yanlış doğru yanlış doğru yanlış. A şıkkındaki gibi olur. Ama Nisa'nın Nisa kaç taneydi? Bir dakika. Nisa bir yanlış yapmış. Ceren bu etkinlikte dört doğru yapmış. Nisa bir yanlış. Ceren dört doğru. Nisa bir yanlış. Yanlış, doğru, ya, yanlış, doğru, yanlış. A şıkkı olabilir Nisa'nınki. A şıkkı olabilir. Tamam. Ceren dört doğru yapacak. Doğru. Doğru. Yanlış. Doğru. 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 O zaman A şıkkı. A şıkkı olabilir. Ha, A şıkkı olabilir. Pardon. Yanlış. Doğru. Yanlış. Doğru. Yanlış. Bu da, A, bu da olabilir ama C şıkkı olamaz. Tamam. Evet. Yani farklı sayfalarda olması sıkıntı olabiliyor. Ama hallettik diye düşünüyorum. Devam edelim. Eda etmeyelim. Peki arkadaşlar, o zaman bir sonraki dersimizde inşallah yeni ünitemize geçiyoruz. Ünite beş diyeceğiz. Tabii ünite beşte yine bir sonraki derste bakarız ama beş ve altı mı var şu an? beş ve altı son iki ünite arkadaşlar. Ülkemizde hayat diyeceğiz. Evet, bir sonraki dersimizde inşallah yeni ünitede görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.